Bizim genel başkanımızın geçtiğimiz yıl buraya geldiğinde hem ticaret odasında hem sanayi odasında taahhüdü vardı. İhracat amaçlı sevkiyatlarda o mallardan nakliye gideri almayı düşünmüyoruz biz. Yani Kayseri'den Mersin'e ihracat amaçlı yapılacak nakliyalarda kesinlikle bir ulaşım bedeli almayacağız, nakliye bedeli almayacağız. Yani yapacağımız sanayi bölgelerinde, tarım ve endüstriyel bölgelerde Kayseri hep merkezde olacak. Kayseri hep merkezde olacak. Üniversitelerini daha iyi yönlendirmeyi hedefliyoruz. Kayseri'de şimdi yani devlet üniversitesi olarak e, çok az yatırım alıyor. Şimdi baktığınız zaman Erciyes Üniversitesi'ne, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'ne hayırseverlerin çok büyük yatırımları var oralarda. E şimdi etrafımızdaki şehirlerdeki üniversitelere baktığımız zaman e, orada devlet çok daha fazla işin içerisinde. Tamam, bizim Kayserili insanlarımız hayırsever, şehrine yatırım yapmayı seviyorlar. Ama bu şehrin devlet yatırımlarını da alabilmesi lazım. Yani bugüne kadar yirmi iki yıllık A K P iktidarında hemen hemen doksan dört yılından bu yana şehri aynı görüş yönetiyor belediyeyi. E biz neden otobanımız henüz daha bitmemiş olsun Ankara-Kayseri arası? Hem e, hızlı treni yapmak bu kadar mı zor? Ankara'dan e, Sivas'a gidiyor da neden Kayseri'ye gelmiyor? Kırşehir'e kadar otoban gelmiş. Kırşehir'den sonra yine bölünmüş yolla Kayseri'mize giriyoruz. Bizim sloganımızda var ya, Kayseri hakkını alacak. Kayseri devlete verdiği verginin karşılığını yatırım olarak alacak. Bunu ben Aşkın Genç olarak taahhüt ediyorum. Seçmenlerimiz bize güvensinler, inansınlar. Sağ olsunlar.